Şimdi sandalyenin bir ucundan tutuyorum. Ayaklarımı geriye doğru atıyorum. Omurgam düz bir şekilde rahat bırakıyorum. Kalçadan dümdüz bir şekilde uzanıyorum. Al nefes, göğsü aç. Ver nefes, kalça iyice geriye, omurgam düz bir şekilde. Omurgayı iyice rahatlat. Al nefes, açıl. Haydi ver nefes, kapan. Tekrar al nefes, açıl. Ver nefes, iyice kapan. Aç göğsü iyice. Haydi şimdi bir kez daha kapan. Şimdi sol bacağımı hafif kırarak öne doğru koyuyorum. Diğer bacağım arkada. Topuktan iyice bastırıyorum. Bacaklarımın arkasını iyice stretching yapıyorum. Şimdi diğer bacak. Elinle sıkıca kavra sandalyenin ucunu. Hatta burada sandalyeyi duvara yaslayabilirsin. Daha güvenli olur. Yavaşça kalktım. Şimdi sandalyeyi metin bir ucuna tam koyuyorum. Siz isterseniz duvara da yaslayabilirsiniz. Dediğim gibi daha güvenli olur. Ellerimle sandalyenin ucundan tutuyorum. Ayaklarımı birazcık daha öne doğru koyuyorum ve burada dizimin parmak uçlarının geçmesine izin vermiyorum. Omurgam dik bir şekilde aşağı doğru bırakıyorum pelviğimi. Nefes ver, yukarı. Al nefes, kaldır. Haydi ver nefes yukarı.
Bu hareketlerin hepsini doktorunuzun izin verdiği sürece hamileliğin son haftasına kadar yapabilirsiniz. Şimdi birkaç nefes dinlen, burada yukarıda oturdum. İyice birkaç nefes al ver. Dinlen burada. Bir set daha yapacağız. Tekrar ellerimi güvenli bir şekilde koydum. Omurgamı bıraktım aşağıya doğru. Şimdi buradan bir sağ, bir sol. Pelviğimi bir sağa, bir sola. İyice yan tarafa doğru. Kollarımdan destek alıyorum burada. Ve hala nefesimi alıp veriyorum. Nefesimi tutmuyorum. Haydi şimdi. Birazcık daha dinlenin. Şimdi yine ellerim sandalyenin ucunda. Bu sefer pelvimle öne arkaya doğru gidip geliyorum. Yine burada kollarımdan destek alıyorum. Öne ve arkaya doğru. Omurgam dik hala. Ve hala dizlerim parmak uçlarımı geçmiyor. Tekrar burada birazcık daha dinleniyorum. Haydi bir set daha başladık şimdi. Al nefes, pelvik aşağıya doğru. Ver nefes, kollarından kuvvet alarak yukarıya doğru kendini uzat. Al nefes aşağıya. Bir asansör gibi düşün omurganı. Aşağı ve yukarı hareket ediyor. Düz bir çizgi gibi düşün yani burada. Şimdi yavaşça dinlendim.
Birkaç nefes daha al ve yavaşça ver. Şimdi tekrardan ellerimi koydum sandalyeye. Pelvikte şimdi bir sağa, bir sola nefes alıp veriyorum. Al nefes, bir sağ, bir sol. Haydi şimdi birkaç nefes daha dinlen. Şimdi bir sette öne arkaya doğru gidip geleceğim. Öne ve arkaya. Pelvimle bir öne, bir arkaya. Süper. Tekrar sandalyeye geldim. Dinleniyorum. İyice dinlendim. Al nefes ve ver. Nefesini tutma. Şimdi buradan dirseklerimden tuttum. Yukarıya doğru iyice uzatıyorum. Al nefes, dirsekleri iyice uzat yukarıya doğru. Şimdi diğer dirseği iyice uzat. Şimdi buradan kolumdan tuttum. Omuzlumu iyice esnetiyorum. İyice çek göğsüne doğru kolunu. Şimdi diğer kol.
Elin bileğinden tut. İyice çek kendine doğru bileğini. Parmak uçlarımı çektim. Bileklerim iyice esniyor burada. Şimdi diğer kol. Parmak uçlarından çek. Bileğini iyice esnet. Al nefes kocaman. Boşalt. Al nefes. Boşalt. Son bir kez daha al nefes. Ve yavaşça boşalt.